Merhabalar. Biz Mist Aromaterapi olarak yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ben Ezgi. Çok iyi. Çok iyi. Ben mi bitirseydim? Herkese merhaba. Biz Mist Aromaterapi kanalında yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ben Ezgi.
Ben Yasemin.
Bugün sizlere cilde canlılık veren ve sıkılaştırıcı hissi veren kaolin kil maskesi yapacağız.
Evet, içerisinde aynı zamanda spirulina ve maça tozu olduğu için onların da minerallerinden aynı zamanda besleyici etkilerinden de yararlanabileceksiniz bu maskeyi kullanırsanız.
Evet. Ben başlamadan önce şöyle göstermek istiyorum. Burada biz bunun malzemelerini zaten hazırladık. Peki bu nedir? Bahsetmek ister misiniz?
Bizim daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz doğalhammaddem.com sayfasında kendi yapmak için maskesini kendi hazırlamak isteyenler için de bir kit hazırladık. Kendin yap kiti. Biz de bugün o kitten yararlanacağız. Maskelerin içerisindeki, daha doğrusu maskenin içerisindeki malzemeleri tek tek alabileceğiniz gibi dilerseniz içerisindeki ölçüleriyle de hazır bu kendin yap kitiyle de maskenizi hazırlayabilirsiniz. Hazırladığınız maske en az 4 ya da 5 defa sizin kullanımınıza uygun olacak. 2 seferde yapabilirsiniz. Yaklaşık bir 3-4 ay kadar da tazeliğini koruyor. Başka var mı bununla ilgili bahsedeceğim şey?
Yok, başka yok. Şu an için zaten biz burada ölçülerini sizinle paylaşıyor olacağız ama bu kit size geldiğinde direkt siz kullanabilirsiniz. Herhangi bir ölçmenize gerek olmadan. Ben başlıyorum o zaman.
Tamam. Bu maskenin içerisinde bir ısıtma fazı var. Benmari usulü dediğimiz öncesinde Hindistan cevizi ve shea butter'ı eriteceğiz.
Evet, bizim şu anda 15 gram shea butter ve 10 gram Hindistan cevizi yağımız var. Öncelikle bunları benmari usulü eritmek üzere ben behere alıyorum.
Toplamda 50 gramlık, <clears throat> özür dilerim, 50 gramlık bir maske olacak bitmişi. Dolayısıyla siz ilk başta yarısını, sonrasında da yarısını 25-25 gram da tasarlayabilirsiniz. Eğer bu kitten yapmak isterseniz. Onun dışında da yine ölçüyü ikiye bölmek suretiyle de kendiniz yaparken 15 shea butter yerine 12,5, Hindistan cevizi kaçtı? 10 Hindistan cevizi yerine de 5 gram Hindistan cevizi ile yarım ölçüde yapabilirsiniz. Böylelikle işte 2-3 ayda bir yeniden taze taze kullanmış olursunuz. Küçük bir noktayı daha dile getirmek istiyorum. Bu maskenin kullanımı sırasında, yapılışı sırasında kullanmış olduğumuz Hindistan cevizi ve shea butter benim gibi kuru, kuruya yakın karma ciltlerde uygun olmakla birlikte geçen bir arkadaşımla beraber, Gamze, o da kozmetikçi, kendisine selamlar <laughs> izlerse bizi. O da kullandı, denedi ama keşke dedi benim için dedi Hindistan cevizi yerine alternatif başka bir yağ olsaydı, benim cildim yağlıya yakın karma olduğu için olur muydu diye sorduğunda ben de dedim ki senin için de Sıvı aspir yağını aslında Hindistan cevizini formülden çıkartıp onun yerine aspir yağıyla daha böyle yağlıya dönük ciltlerde yapabilirler. Sıcak su banyosuna 15 gram shea butter'ı, 10 gram da Hindistan cevizi yağını alıp bunları burada eritirken içerisine koyacağımız diğer malzemeleri hazırlayalım. Hem de onlardan bahsedelim.
Evet, içerisine koyacağımız malzemeler arasında spirulina tozu, matcha tozu ve kaolin kil var. Spirulina tozu bir su yosunu. Matcha tozu da Japonya'da yetiştirilen bir yeşil çayın sadece Japonya'ya özgü olan türü. Bu da bizim beyaz kil diye de bulabileceğiniz kaolin kilimiz.
Evet, daha yağlı ciltler kaolin kili biraz yarı yarıya bentonit kille de değiştirebilirler. İşte burada kullanacağımız kaolin kil miktarı 20 gramdı.
20.
10 gram kaolin kil, 10 gram da bentonit kil kullanabilirler. Aynı zamanda biraz önce bahsettiğim yağlardan bir tanesini, özellikle Hindistan cevizi yağını yağlı ciltlerde daha bu anlamda yağlı ciltlere uygun olan aspir yağıyla da değiştirebilirler. Neredeyse bu erimek üzere. Birazdan erimiş olan bu yağ fazının içerisine tozlarımızı ekliyor olacağız.
Evet.
Ardından da maskemiz hazır olacak. Hazırlanışı son derece kolay. Uygulaması da aynı şekilde.
Uygulayabilecek miyiz maskeyi size?
Evet, uygulayacağız. Onun için hazır geldim.
Tamam, süper.
Makyaj yapmadım. Ten makyajı ve hemen ben de uygulayabilirsiniz. Maskenin uygulamasını haftada 2 defa 15 dakika yüzümüzde bekletmek şeklinde yapabiliriz. Eridi Ezgi'cim, hemen sana veriyorum tozlarını eklemen için.
Tamam. Şimdi 20 gram kaolin kille başlıyorum. Hemen ardından 2,5 gram matcha tozunu ekliyorum. Ve 2,5 gram da spirulina tozunu ekliyorum. Açabilirsem ekleyeceğim. Rengi de çok güzel bu arada bu yeşilin.
Evet.
Bu arada zaten bu kendin yap kitlerinde de gördüğünüz gibi paketten çıkarken içinde kalması gibi durumlarını düşündüğümüz için biz tam 2,5 olarak değil fazla fazla koyuyoruz. Onu hiç merak etmeyin.
Ya da siz de daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi kendiniz yaparsanız eğer, yaparken bazı ölçülerden bahsettik, işte bir tatlı kaşığın 7 gram geldiği gibi ya da eğer bir ölçünüz varsa, şöyle küçük hassas bir teraziniz varsa en güzeli aslında tam ölçüleriyle yapmak. Hani 1 gram eksiği fazlası çok kritik değil en azından bu malzemeler için, ama bazı malzemeler için gerçekten kıvamın tam olabilmesi adına ölçüler önemli.
Evet, örneğin uçucu yağlarda ölçülerimiz gerçekten son derece önemli. Bu videoda bir ilk yaşanacak. Biliyorsunuz Yasemin Hanım bu zamana kadar yaptığımız bütün ürünleri benim üzerimde denedi.
Bugün maskeyi biz Yasemin Hanım'da deneyeceğiz.
Tamam, seve seve. Maskenin içerisinde kil olduğu için ve killer de suyla aktive olduğu için öncesinde lütfen yüzünüzü maskeyi sürmeden önce yüzümüzü ıslatalım. Hatta bugün ben bu ıslatma işlemini hazırlamış olduğumuz tonikle yapacağım. Bir tane yaşlanma karşıtı.
Evet, ben de onu diyecektim. Küçük bir allığımız da var. Onunla nasıl yapacağız diye.
Tamam. Öncesinde allıklarımı makyaj çıkartıcıyla böyle yağ fazlı yine Mist Aromaterapi doğal hammaddem.com sayfasında yakında olacak ama şimdi dilerseniz de kendinizin yapabileceği bu makyaj temizleme ile yanağımdaki fark edilen küçük allıkları hemen çıkartıyorum.
Ben çok yakınım ya, ondan fark ediyorum.
Tamam. Sadece şuralara sürmüştüm. Evet. Gayet güzel temizliyor. Temizledikten sonra da hiçbir şekilde cildinizi gergin ve kuru bir halde bırakmıyor. Genelde yüz yıkama jellerinin en büyük, eğer hani doğru yüz yıkama jelini seçemediyseniz en büyük problemi bence benim de yaşadığım problem sonrasında bıraktığı gerginlik hissi. Bu kesinlikle gerginlik hissi bırakmıyor ama bunu başka bir videoya bırakalım anlatmak için.
Tamam.
Ben hazırım. Daha doğrusu makyajımı temizledim. Hemen şimdi bahsettiğim gibi cildimi ıslatmak için killerin aktive olmasını sağlayacak o su işlemini gerçekleştirmek için de onu da boş yapmıyorum. Yine böyle katma değerli bir ürünle tonikle ıslatıyorum. Toniklerin içerisinde biliyorsunuz bizimkilerin içerisinde bitki suları var. Dolayısıyla birden fazla aslında etkiyi de bu anlamda görebilmek adına ben cildimi tonikle ıslattım.
Bu arada ben de bunu karıştırdım. Çok güzel kokuyor Hindistan cevizi tabii benim için. O yüzden sürmek için heyecanlanıyorum.
Evet, eminim öyledir.
İzlediniz biliyorsunuz. Dudak balmı bende denendi. Her türlü serum ve her türlü saça sürülecek her şey bende denendi. O yüzden sıra sizde.
Tamam, peki. Hazırım.
Ben mi süreyim?
<laughs>
Sürüyorum.
Sürdükten sonra 15 dakika bekletiyoruz. Böyle 20 dakika beklettiğinizde de çok problem yok. İçerisinde çünkü son derece besleyici malzemeler var. Yanı sıra maskenin çıkartılması sırasında ben kendi uyguladığım yöntemi söyleyeyim size. İçerisinde yağlar olduğu için yağlı bir cilt için büyük olasılıkla bir temizleyici jel ile çıkartmak daha iyi olacaktır. Çünkü yağlı ciltlere sonradan da bırakacağı o yağlı his çok mutlu etmeyebilir yağlı ciltleri. Ama benim yöntemimse 15-20 dakika beklemenin ardından maskeyi sıcak bir havlu yardımıyla, daha doğrusu sıcak suyla ıslatılmış bir havlu yardımıyla çıkartmak.
Ben konuşturmuyorum.
Böyle olduğunda içerisindeki shea butter'ın ve Hindistan cevizinin hala o besleyiciliğini
Çok güzel oldu. <laughs>
Nemlendirici etkisi de yüzünüzde hissetmek mümkün. Altını çiziyorum. Yağlı ciltler bunu yüz yıkamayla, kuruya dönük karma ciltler ya da kuru hassas ciltlerse bir sıcak suyla ıslatılmış havlu yardımıyla silerlerse sonrasındaki histen de gerçekten çok memnun kalacaklar derken ben bir aynaya bakmak istiyorum izninizle.
Bakın bence.
Çok güzel olmuş. <laughs> Alnıma da sürecek misin?
Tabii süreyim.
Sıcak sıcak olduğu için biraz akışkan.
Tabii normalde bu kadar sıvı olmayacak. Ben de o yüzden şu anda hani çok da şey yapmıyorum.
Az sonra soğuyacak ve donacak.
Zaten yüzünüzde evet maske formuna gelecek az sonra.
Tamam, izninle ben hemen bir dağıtayım. Göz çevresine gelmeyecek şekilde. Çok ince de bir içinde kilo olduğu için çok ufak da bir şey yapıyor. Peeling etkisi de yapıyor aynı zamanda. Maske, Ezgi'nin de söylediği gibi şu anda maske yeni yapıldığı için henüz shea butter
Bir de biz şundan da bahsedelim.
donmadığı için biraz sıvı. Sonrasında maske donacak. Siz donmuş bir maskeyi sürerken mutlaka ve mutlaka killer olduğu için cildinizi öncesinde ne yapıyorsunuz? Islatıyorsunuz.
Islatıyorsunuz.
Evet.
Bu arada biz size kiti gönderdiğimizde hali hazırda içinden bir bitmiş kap da çıkıyor. Maskeyi nerede muhafaza edeceğiz diye düşünürseniz o da içinde hazır olarak zaten geliyor.
Tamam. Şimdi maskeyi sürdüm. 15-20 dakika.
Çok güzel oldu. Gözlerinizle uyumlu oldu bayağı bence. Böyle poz verebilirsiniz.
Teşekkür ederim. <laughs> 15-20 dakika kadar beklediğimizi varsayıyorum. Ardından kuru ciltler için olan önerimiz sıcak su ile ıslatılmış bir havlu yardımıyla silmek. Eğer yağlı bir cilde sahipseniz de maskeyi tümüyle yüzünüzden yıkayarak çıkarabilirsiniz. Bu şekilde siliyoruz. Evet, besleyici, yapılandırıcı kirli maskemizi uyguladık, bekledik ve sildik. Nasıl sonuç diye <laughs> bir sonraki videoda daha iyi göreceksiniz etkisini.
<laughs> Tabii.
Ama kesinlikle haftada 2 defa, 3 defa uygulayabileceğiniz, güvenle kullanabileceğiniz, içerisindeki malzemelerin son derece doğal olduğu ve kendinizin yapabileceği bir maske. Umarım siz de yaparsınız ve şifasını, faydasını görürsünüz.
Evet. Daha önceki videolarda da konuştuk. Ben de en önemli olanın bu olduğunu düşünüyorum. Yüzümüze sürdüğümüz çoğu maskede ne olduğunu bilmiyoruz. Yanma riski oluyor. Bazen cildimiz ekstra kuruyor. Burada en azından bütün malzemeleri biliyoruz ve kendimiz yapıyoruz. Böyle de bir güveni var. O zaman teşekkür ediyoruz efendim denediğiniz için de. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Mist Aromaterapi sayfasını takipte kalın.
<laughs> Kanala abone olmayı da unutmayın. Artık aşağıdan çıktığını öğrendim biliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.